Ay! Abi, abi.
Yıldız Kaplan hoş geldin. Bakıyorum da eli boş geldin. Tutamadın mı balık?
Tutamadım abi. Ama niye tutamadım acaba?
Biraz abi söz dinle abi. Ben sana ne dedim? Dağlar senin, denizler benim dedim. Birazcık bırak bana buraları ya. Tutamazsın tabii yani. Ya çık yaylana mis gibi. Yayını salla, peynirini yap.
Sağ mı soracağım ne yapacağımı? Hı? Sağ mı soracağım acaba ne yapacağımı ben? Aa, o deniz gergedanı benim karşıma çıkmasaydı ben balığın kralını tutmuştum şimdi, kralını.
Ya vallahi bak bütün balıklar senin olsun. Bütün deniz senin olsun da bari şu pampam bana geri verin ya. Benim şu eski pampamı, güler yüzlü pampamı, enerjik pampamı verin bana ya. Yıldız Kuzey iyi değil. Vallahi çok kötü durumu Kuzey'in yani.
Beter olsun.
Kalpsiz kalpsiz konuşma Yıldız. Adamın hali perişan diyorum. Çok kötü durumda adam.
O ne çekiyorsa hak ettiğinden çekiyor abi. Az bile yapıyorum ben o. Aa, o cıvıklıklarına, şebekliklerine devam ettiği sürece daha çok çekecek.
Zaten pampama çektirenler listesinde bir numaraydın ama düşüştesin bu hafta. Liste başını da maalesef Şırtan Şule aldı.
Niye? Ne oldu? Boşanmaktan mı vazgeçmiş?
Ne oldu? Ha? Merak ettin değil mi?
Ne merak edeceğim be, bahane.
Boşanmaktan vazgeçse iyi. Boşanma sözleşmesine boşandıktan sonra bir yıl evlenemez şartı koydurmuş. Şule denen şırtan Allah'ından mı olsun? Kene gibi yapıştı kaldı yakamıza. Puh!
Bahane ya. İster bir yıl, ister 10 yıl evlenemesin. Bahane.
Kız hiç mi senin kalbin cız etmedi ya? Hiç mi bir şey olmadı şu an sana?
Etmedi.
Kız insanın kalbi bir çıt eder, bir gözünde pıt diye bir şey akar yani. Bir çıt pıt olaysa gerçekten çok kötü bir kardeş, çok kötü bir bacı oldun sen. Niye böyle oldun sen ya?
Hadi abi, hadi ah. İn arabanın kasasından. Haydi, selametle haydi ha.
Kız, abine yaptığın muameleye bak. Kalmadı senin. Kasada yaşayacak halim yok benim. Evim var, barkım var.
Haydi.
Bana düzgün konuş benimle. Sana kaldıksa... Ana. Al. Kalmadım senin arabanın kasasına. Saygısız ya.
Yok ula. Yok. Aha bu kadın bizim yakamızdan düşmeyecek. Bu bizim yakamızdan düşmeyecek. Oy, sakin ol. Sakin ol Yıldız. Aha, kendime sakin ol, sakin ol diyorum ama şeytan diyor ki ula...
Sakın ha.
Oy!
Sen şeytana uyma Yıldız. Ben uyarım.
Oy Ruhi!
Gidip iki kurşun da o şule pisliğine sıkarım.
Sen nereden bileyim ula?
Konuştuklarınızı duydum. O şule şurtanı yine yapacağını yapmış. Hı? Bana da o şurtanı cehenneme postalamak düşer.
Ula o bitkiyle geze geze kendini iyice Leon sandın ya Ruhi. Ne yapacaksın bundan sonra? Gündüzleri mandırada, geceleri de tetikçi mi olacaksın?
Mandıracı Ruhi yok artık Yıldız. Nasıl olsa kaçağım ben. Köprüyü çoktan geçtim. Birin, ikinin, üçün hiçbir önemi yok benim için. Bundan sonra tüm kötülerin korkulu rüyasıyım. Hadi ben kaçtım.
Nereye ula? Hey, hey. Ula bir tane aklı başında arkadaşım vardı, onu da kaybettim.